Herkese harika, manyak gibi bir videodan selam arkadaşlar. Ben Deniz Batu of America. İşten çıktım, geldim, dedim yeni arabama bir video çekeyim. Önceden çekmiştim fakat teknik sıkıntılardan dolayı atamamıştık videoyu. Sizlere yeni bir video çekeceğim. Şu yanımdaki bebekle beraber. Benim için çok büyük bir gurur kaynağı arkadaşlar. Çünkü elimle, tırnaklarımla kazıya kazıya geldim. Ve en sonunda başardım, aldım. Ve bu duyguyu sizlerle paylaşacağım. Hadi bakalım nasıl bir şeye biniyorum. Hani çok böyle uçuk kaçık olmasa da Allah'ıma çok şükürler olsun.
Çok şükür.
Bomba gibi bir araba. Biraz inceleyelim sizlerle beraber. Kendisi Chevrolet ailesinden olan Malibu RS arkadaşlar. Çok güzel ön çizgileri, rengi beni benden alıyor zaten. Arkadaşlar bu emektar araba 1.5 motor, 1.5 motor, 180 torku var. Pardon, 160 tork, 180 beygir. Arabamız 2019 model. Ben bu arabayı 40.000 mile'da aldım. Şu anda 46.000 mile gibi bir şeyde. Şöyle göstereyim size. Geldiğimiz zaman şöyle bir bagaj bizi karşılıyor. Biraz eşyalarım, defterim, biliyorsunuz ki öğrenciyim.
Arabanız güzelmiş ama mesleğiniz nedir?
Öğrenciyim ben daha yeni başladım.
Öğrencisiniz.
Arka yolcu koltuğu gayet rahat arkadaşlar. Biraz dik bir yapısı var aslında. Biraz daha yatay olabilirmiş. Daha güzel olurmuş aslında. Gayet geniş. Mesela benim boyum 1.89. Gayet rahat bir şekilde arkaya sığabiliyorum. O yüzden uzun bir araba tercih ettim. Şöyle lıkıt yaptığımız zaman.
Şimdi böyle bir şey yok.
Tabii ki de sizlere sürücü koltuğundan başlamak istiyorum. Hava da çok soğuk. Mecburen kapatıyorum kapıyı. Şöyle bir sessiz bir çalışma şekli var arkadaşlar. Burada dokunmatik ekran bizi karşılıyor ve Apple CarPlay özelliğimiz de mevcut. Gayet güzel. Şöyle otomatik bir araba. Dediğim gibi 1.5 bir araba. Sesi falan gayet iyi, güzel. Arabanın kendine ait şerit tutuşu var. Ondan sonra hız sensörü var. Hani çok uçuk değil fakat gayet yeterli bir araba arkadaşlar. Geldiğim zaman bisiklete binmekten iyidir. Şöyle. Gördüğünüz gibi yeni kamera ve mikrofon problemimiz hiç yok aga. Allah'ıma bin şükürler olsun ama o kadar mutluyum ki adam gibi video çekiyorum ya. Ama tek başımayım. Şöyle geldiğimiz zaman şöyle güzel paraları saklayabileceğimiz, ondan sonra şuraya da böyle balya gibi paraları koyabileceğimiz güzel bir alan yapmışlar. Gayet ferah, huzurlu bir sürüşü var arkadaşlar. O zaman sizlerle beraber sürüşe geçelim. Emniyet kemerimiz önemli. Bu bir kamu spotu değildir. Ya da kamu spotudur, bilmiyorum. Her ne boksu ama kemer takın yani.
Şöyle, bu arada var ya, çok acayip bir sistem göstereceğim size. Abi burada el freni burada. Görüyor musun? Böyle bir acayip bir sistem sadece Amerika'da tanıştım. Belki Türkiye'de vardır, bilmiyorum. Türkiye'de varsa yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Şöyle bakın ne kadar tatlı, gayet oturan bir direksiyonu var arkadaşlar. Gayet kaygan, çok güzel, sürüş konforlu. Gerçekten uzun yol arabası diyebiliriz arkadaşlar. Bu arada MPG'si şehir içinde 24, 23, hatta şöyle göstereyim, last 25 mil diyor. O 25 milde, en son 25 milde 22 MPG almışım. Ama bu uzun yolda arkadaşlar 38 MPG almışım. Yani iyi. Normal bir sedan araba için gayet güzel. Hani çok bir tık daha iyi olabilir miydi? Tabii ki de bir tık daha iyi olabilirdi. Ama gene iyi. Sürüş konforu açısından, sonra gidiş açısından gayet güzel, yeterli bir araç diyebiliriz. Peki Batu of America, sen bu arabayı nasıl aldın abi diye soracak olursanız tabii ki cash almaya büzüğümüz yetmez arkadaşlar. Fakat şöyle bir olay yaptım. Burada finance denilen krediyle bankanın sana kredi verdiği bir olay var. Biliyorsunuz Türkiye'de de yapıyoruz bunu. Hatta dünya bu sistem üzerinden yürüyor diyebiliriz. Şimdi ben de finance yaptım. Aylık bu arabaya 537 dolar ödüyorum. Tabii 3 yıllık full kasko yaptırdım. Yani herhangi bir şeyde fren patladı veyahut da balata değişmesi lazım. Amerika'nın her tarafında arabada koruma kaskosuna sahibim aga. O yüzden aylık 537 dolar bu yavruya 537 dolarcık ödüyorum. Bu ödenebilecek mi? Niye konuşamıyorum ben ya? Hani neden yani, ben onu anlayamadım. Kendinle konuşuyorsun Batuhan. Hasbinallah ya. Bu arabaya 537 dolar ödüyorum aga. Bu gayet ödenebilecek bir fiyat. Amerika'da bir hafta çalışıp arabanın taksitini ödeyebilirsiniz. Düşük bütçeli bir işte. Bir hafta çalışıp bu arabanın taksitini ödeyebilirsiniz arkadaşlar. Peki bu arabanın bir de sigortası var. Insurance. Bu insurance ne kadar ediyor abi? Ben full cover yaptırdım. Amerika'da yeni olduğum için, yeni araba aldığım için ve yeni ehliyet sahibi olduğumdan dolayı ben aylık 316 dolarcık ödüyorum arkadaşlar. Yani araba fiyatı kadar insurance ödüyorum. Bu aşırı koyuyor bana. Yani aylık 850 dolar düz hesaptan bu arabanın bana gideri var. Benzin dışında tabii ki. Benzin diyecek olursak arkadaşlar 55-60 dolara full depo doluyor. Totalde hatta bununla ilgili bir video çekmiştim. Önceki videoda Reels'ten görebilirsiniz. Totalde 13 galon benzin alıyor. 55 dolar mı 59 dolar mı? Öyle bir şey. Hani izleyin, hem Reels'i de beğenin yani. Zahmet olacak.
Böyle güzel arkadaşlar. Çok şükür beni mutlu ediyor. Yani biliyorsunuz ki Work and Travel'da başladık. Askerliğimizi Maryland'de yaptık. Burada öyle derler. Askerliği nerede yaptın?
Nerede yaptın cendermeliği?
Trakya hüdudunda.
Askerliğimizi Maryland'de yaptık arkadaşlar. Bisikletten sonra bir araba aldım. Ucuz bütçeli, gayet düşük bütçeli bir araba aldım. Sakın almayın bu arada düşük bütçeli. Bununla ilgili de bir reels çekmiştim. Onu da görürsünüz Instagram profilimden. Arabanın fotoğrafını da şöyle bırakayım ben size. Dalmaçyalım benim. Onun da bana emeği çok. Hakkını ödeyemem ama artık değiştirme zamanı gelmişti. Ondan sonra bir de yeni arabamı sizlere tanıtıyorum. Acaba Batuhan'ın bir sene sonraki durumu ne olacak? Hayalim tekne almak arkadaşlar. Bir sailboat almayı düşünüyorum. Yani yelkenli. İnşallah bir sene sonra böyle bir video çekersem var ya. Bir de var ya 50 bin şeyin falan olur herhalde. 50 bin abone falan olur herhalde. Bilmiyorum. Bir sene sonra. Olursa aman Allah'ım. Bilemiyorum. Olur mu acaba? Olur mu dersiniz? Bilemiyorum. Hani böyle gidişat nasıl? Onunla ilgili de bir yorum atın abi. Yorumlar da çok değerli benim için. Ya kardeşim şunu şöyle yapıyorsun. Olmuyor dediğiniz zaman inanın okuyorum. Hatta cevaplamaya çalışıyorum. Düzeltiyorum bu sıkıntıyı. Mesela mikrofondan kaynaklı çok sıkıntı var dediniz. Gittim mikrofon aldım, geliştirdim. Bir kamera vardı elimde. Bununla ilgili şikayet ettiniz. Ondan sonra gittim yeni bir tane daha aldım. Şu an elimdekini. Gibi gibi kendimi geliştiriyorum yani. Siz bana yorum yapın. Söyleyin yanlışlarımı ki ben de geliştireyim kendimi ki bu yolda yürümek istiyorum arkadaşlar. Sizin desteğinize inanın çok ihtiyacım var. Ben başka hiçbir şey demiyorum aga. Ben size hiçbir şey söylemiyorum aga yani. Anlatabiliyor muyum?
Anlatabiliyor muyum?
Bak geçen yolda gidiyorum. 7-Eleven var burada market. Dedim kendime bira falan alayım, bir şeyler alayım. Allah affetsin, içiyoruz yani. Dedim bir bira falan alayım. Abi baktım marketi soyuyorlar. Şaka değil, gerçek bu arada. Mecazi anlam kullanmıyorum, üstüne basa basa. Marketi soyuyorlar arkadaşlar. Hemen kaçtım, yürüdüm gittim, ulan dedim. Polisi arasam mı, aramasam mı, ne yapsam, ne etsem. Dedim hani sen de burada bir öğrencisin dedim. Hani bir şey olsa senden bilirler. İnanın korkumdan aramadım. İnsanlık görevimi yapmak ister miydim? İsterdim fakat yemedi. Bilemiyorum. <clears throat> Bir de davada adım gözükür, çeteler peşime düşer falan, tecavüz ederler. Hiç çekemem, hiç uğraşamam öyle şeylerle. Artık arabamızı yeniledik. Neden yeniledik bu arabayı? Artık insanların himayesi altından çıkıyorum. Amelelik yapmayacağım. Tamamen Uber, Lyft üzerine bir çalışma ilerletiyorum. Amazon, Uber, Lyft abi. Tamam, bu üçünden yürümeyi planlıyorum. Artık amelelik, komilik, bulaşıkçılık, garsonluk falan yok, hayatımdan çıktı. Level atladığımı size mutlulukla söyleyebilirim. Time to level up.
Level up.
Gidiyoruz abi, uçuyoruz. Bakıyorum YouTube'da da etkileşimler artmaya başladı. Hem YouTube'a özen göstereceğim. Daha çok video çekeceğim. Kendimi geliştireceğim. Güzelce Uber'imi yapacağım. Paramı kazanacağım. Sonra çatır çatır green card'ı alınca ezeceğim hepsini. Onu da söylemek istedim yani. Bu bebeğin 23 bin dolarcık fiyatı var tabii ki. Şimdi ben ne kadara mal ettim bu arabayı? Totalde 3000 dolar down payment, 2000 dolar o külüstürüme saydırdım. Şu an totalde 23 bin dolar borcum var. Yani demek istediğim arkadaşlar, totalde 30 bin dolar gibi bir fiyata geldi bu araba bana finance ile beraber. %7.99 faizle ben bu aracı aldım. Çok yüksek mi? Hayır, hiç değil. Ben tamamen şanslıyım. Tam 7 saat pazarlığa oturduktan sonra ben bu arabayı bu kadar ucuza alabildim. Normalde bizim gibi yeni gelen kişilere, bizim daha yeni kredi skorumuz oluştuğu için, çok böyle uzun zamandır bir history'miz, bir hikayemiz olmadığı için Amerika'da. O yüzden bu kadar düşük faizlerle araba almak çok zor. Genelde bizim alabileceğimiz %15, %22, %30 gibi kime geçirirlerse o şekilde kim yerse gibisinden satmaya çalışıyorlar. Ama ben tamamen gözü kararttım gittim. Hani dedim %10'un üstünde olursa almam dedim. 26'dan açtılar bunun faizini. Baba %7.99'dan sıyırdı gitti. Bak dedim 8 olursa almam. En azından 9, 7.99 yap dedim. Vallahi 8 yapmıştı. 7.99'a el sıkışırım dedim. En kötü buraya kadar indirdik abi. Bu arabayı çok uçuk bir şekilde değil, ödeyebileceğimiz bir rakamla, yani bir şeyin altına yattık. O kucağa biz de oturduk. Hayırlı uğurlu olsun. Kapitalist sistemin kucağına tamamen oturduk arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Artık bu kucaktan 4 sene sonra kalkacağız. Pardon, 3 sene sonra kalkacağız. 48 aycık. Yo, 4 sene. 48 aycık bir anlaşma yaptık. Hayırlısıyla bunun borcunu da 2 sene içerisinde ya da 1,5 sene içerisinde kapatmayı hedefliyorum. Bu borcu kapattıktan sonra tabii ki kredi skorlarımız uçacak. Kredi skorunu geliştirmek için harika bir yol. Bu arada finance'e girmek, yani bankayla özel ilişki yaşamak sizin kredi skorunuzu arttırıyor arkadaşlar. Yani sizin anlayacağınız saf bir dilden konuşuyorum size. Şimdi bizim de kredi skorumuz artacağı için ne yapacağız? Gideceğim bir tane tekne mortgage'ına veyahut da ev mortgage'ına girmeyi planlıyorum. Mortgage nedir? Ev almak, krediyle beraber ev almak anlamında söylüyorum. Böyle büyük büyük hedeflerimiz var. Tabii bu büyük hedeflere giderken tamamen YouTube, Amazon, Uber, maybe bilmiyorum gibi gibi istediğim işler var. Tamamen gelmeden önce hayalini kurduğum fakat bunları hedeflediğim bazı seçenekler vardı kafamda arkadaşlar. Dedim ki ben bunların hepsini neden yapmıyorum? Hepsinin sırası geldi. Artık Allah'ıma bin şükürler olsun topluyuz. Toparlandık. Artık gücümüz var. Şeklimiz var. Kimseye muhtaç değiliz. Bu bomba gibi bir haber. Bunu söyleyeyim. Herkese söyleyeyim. Bundan sonraki hedeflerimiz büyük. Büyük adımlara gideceğiz. Büyük hareketler, büyük işler yapacağız. Biz buraya bu yüzden geldik. Amerika'ya bu yüzden geldik. Başarısız olmaya değil, manyak gibi başarılı olmaya geldim. Başaracağım. İçinden geçeceğim ortalığın.
Efendi gibi bir iş adamı olmak istiyorum. Tamamen iş adamı olacağım. Çok güzel bir geleceğe sahip olacağım. Siz de Batu of America kanalını izliyorsanız ki zaten bir şeyleri kafanıza koymuşsunuz demektir. Siz de buraya geleceksiniz. Bakın diğer videolarımda anlatıyorum nasıl geleceğini, işte vize görüşmesine girerken neler yapacağını hepsini teker teker sana anlatıyorum. Bir tecrübe olarak bunları başarmış, sıfırdan gelerek tırnaklarıyla kazıya kazıya İngilizce bilmeden bir insan olarak buraya geldim ve başardım. Sen niye başaramıyorsun? Bunu unutma arkadaşım. O yüzden şöyle Instagram'ımı bırakıyorum, şöyle TikTok'umu bırakıyorum. Bunları beğeniyorsun, takip ediyorsun, sonra yorumlara yapıyorsun. Sizleri çok çok seviyorum. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.